Kurban kesmesi vaciptir. Kurban kelimesi Arapçada yakınlaşmak demektir. Akraba da aynı kökten gelmektedir. Dilimizde Allah'a yakınlaşmak kastıyla kurbanlık hayvan cinslerinden kesilen hayvana verilen isim. Maddi, mali kudreti yerinde olan kimse kurban kesmez ise o kimse bizim namazgahımıza yaklaşmasın buyurmaktadır. Yani kimin maddi imkanı olur, gücü yerinde olur, kurban kesmeye gücü yeter de kurban kesmezse o kişi bizim namazgahımıza yaklaşmasın buyuruyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yani biz bunları yaptığımız zaman yücele ibadetlere bizim ihtiyacımız vardır. Biz bu ibadetleri yap-, yaptığımız takdirde Allah'ın bereketinden uzak kalacağız. Bakınız bir ayet-i kerimede Yüce Rabbim Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakime sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Era'eytellezî yukezzibu biddîn. Fezâlikellezî yed'u'l yetîm. Ve lâ yahuddu alâ ta'âmil miskîn. Feveylün lil musallîn. Ellezîne hum an salâtihim sâhûn. Ellezîne hum yurâûne ve yemne'ûnel mâ'ûn. Allahu Ekber. Semi'allahu limen hamide. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Allahu Ekber. Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel âkibetu lil muttaqine ve la udvane illa alel zalimin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tegabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdini vehdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tariqin müstakim. Bi bereketil Kur'anil azim ve bi hurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. Ve'fu anna ya kerim, ve'fu anna ya rahim. Veğfir lena zunubena bifadlike ve cudike ve keramike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. İlahi ya Rabbel alemin, ellerimizi açtık, boyunlarımızı büktük, huzuruna geldik. Bizleri huzurundan boş çevirme ya Rabbi.
Bizleri bir mübarek kurban bayramına daha ulaştırdın. Sana sonsuz hamdü senalar olsun ya Rabbi. Senin sevgili Habibi edibine Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme gökteki yıldızlar adedince salat ve selam olsun. Hazreti Adem'den Hazreti Muhammed aleyhisselama gelinceye değin gelmiş geçmiş bütün peygamberlere selam olsun. Ya Rabbel Alemin, şu mübarek kurban bayramı yüzü suyu hürmetine kesecek olduğumuz kurbanları dergâh-ı izzetinde kabule karin eyle. Vekaletini verdiğimiz kurbanları kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, bütün kardeşlerimizin gönüllerine mesrur ihsan eyle. Bizleri sırat-ı müstakiminden ayırma. Başta aziz yurdumuz, vatanımız olmak üzere dünya üzerinde bulunan bütün Müslüman coğrafyalara yardımlarını ihsan eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, korktuklarımızdan emin eyle. Umduklarımıza bizleri nail eyle. Devletimizi, milletimizi, ordumuzu her türlü iç ve dış tehlikelerden muhafaza eyle ya Rabbi. Aziz vatanımızın dört bir köşesini kanlarıyla sulamış olan şehitlerimize sen merhametinle ihsan eyle. Cennetinin en güzel yerlerini onlara bahşeyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, bizleri sırat-ı müstakiminden ayırma. Kurbanlarımızı, ibadetlerimizi, haccımızı, umremizi, oruçlarımızı, bütün ibadet ve taatlerimizi dergâh-ı izzetinde kabule karin eyle ya Rabbi. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve ala cemi'il enbiyai vel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ya Rabbel alemin. Bilhassa şu anda kutsal topraklarda hac farizasını yerine getirmiş, Arafat'a çıkmış ve hacı olmuş bütün kardeşlerimizin haclarını mebrur eyle, kabul eyle ya Rabbi. Onların dualarında yer alabilmeyi bizlere de nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Değerli cemaatimiz, hepinizin Kurban Bayramı mübarek olsun. Ben şöyle sizin yanınıza geçeyim. Amcacığım şöyle yaklaş.
Hayırlı bayramlar. Az daha, az daha kayalım. Az daha kayalım. Bayram mübarek olsun. Yakışıklı, nasılsın? Bayram mübarek olsun. Sağ ol. Bayram mübarek olsun. Ali abi. Sağ ol. Sağ ol. Hayırlı bayramlar. Bayram mübarek olsun. Fikret amca. Kadir Bey. Bayram mübarek olsun. Estağfurullah. Bayram mübarek olsun. Bayram mübarek olsun Necdet amca. Bayram mübarek olsun Ziya amca. Bayram mübarek olsun. Bayram mübarek olsun. Sağ ol. Bayram mübarek olsun. Sağ olun. Bayram mübarek olsun Hacı abi. Sağ ol. Bayram mübarek olsun. Berat nerede? Bayram mübarek olsun.
Sen burada mısın ya?
Bayram mübarek olsun. Abdullah Bey, bayram mübarek olsun.
Kurbanı kestiniz mi burada? Burada mı kesiyorsunuz, Türkiye'de mi?
İkisini de burada.
Nasıl? Burada kesiyorsunuz. Peki özel yer var mı ayrılmış?
Bir tanesini dedi ben buraya verdim. Bir tanesini burada kendim.
Burada mı kestiniz yoksa?
Burada kesiyoruz, evet.
Burada kesiyorsun. Var mı kesme yeri?
Var.
Siz nerede kestiniz?
Biz e, Türkiye'ye gönderdik vekaleten.
Peki kurban kestiniz mi burada mı yoksa
Kurbanlarımızı Türkiye'de kestiriyoruz.
Türkiye'de kestiniz.
Türkiye'de kestiriyoruz kurbanlarımızı. Maalesef burada biraz zor oluyor, müşkülat oluyor. Onun için en kolayı Türkiye.
Sizde mi? Evet, anlat. Nerede kestiniz?
Montfermeil'deki camiye sipariş yaptık.